Uzaktan eğitimin tabii ki bu denli geliştirdiğimiz bu modelin, ben ona Türk modeli diyorum. Hatta izin verirseniz şunu da paylaşayım.
Buyurun.
Uzunca bir İngilizce yazı yazdım.
Hı hı.
Dünyanın bundan haberin olması için dün itibariyle ciddi bir okuyucu kitlesine ulaştı yurt dışında.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bir hanımefendi ki bu konularda çok uzman bir hanımefendidir. Özellikle eğitim, yapay zeka, uzaktan eğitim konusunda Michelle Zimmerman diye bir hanımefendi vardır Cambridge Üniversitesi'nde.
Hı hı.
O okumuş ve şöyle bir yorum yapıyor. Biz Türklerin yaptığını niçin yapamıyoruz? Bunu bir İngiliz söylüyor beyefendi.
Hı.
Ve diyor ki sorunumuz ne olacak biliyor musunuz diyor. Şu anda dünyanın dedik ya 1 milyar 530 milyon öğrenci var. İngiltere'de öğrenciler var, Amerika'da. Şu anda kimsenin birbirinden haberi yok. Her öğretmen, eğer her öğretmene ya sen istediğini yap, buna hani biraz ekonomik tabiriyle böyle laissez-faire, bırakın yapsınlar. Her istediğini yap, istediğin teknolojik şeyi kullan, istediğin yöntemi kullan diye serbest bırakınca diyor hanımefendi, açıp bakabilirler insanlar bana yazdığı cevaba Twitter'da. İnsanlar okula döndükleri zaman bir bakacaklar ki diyor aralarında ciddi farklar oluşmuş. Çünkü kimsenin birbirinden haberi yok.
Hı.
Birisi A miktarı kadar gitmiş mesafesi kadar, birisi B mesafesi kadar. Şimdi bizim de dediğimiz ne her zaman çağımızın eğitimde vebası, eğitim ve imkan farkları.
Evet.
Yani sosyo ekonomik statülerinin öğrenmeyi belirlediği yerlerde öğrenmenin bu kadar farklarla yürüdüğü bir yerde, farkların bu kadar belirleyici olduğu bir yerde veya coğrafi mekanların, yani A şehriyle B şehrinde iki tane aynı okul türü, iki tane aynı kademe öğrencisi ama aralarında C miktarı kadar işte 100 puan diyelim fark var. Bu tahammül edilebilir bir şey değil.
Hı hı.
Önemli olan bu farkları kapatmak. İşte EBA, EBA TV, canlı sınıf, bu imkanların hepsi bizim hem fırsat eşitliği ama daha da önemlisi fırsat adaleti dediğimiz adalete dayalı erişime ama böyle bireyselleştirilmiş öğrenmeye, yapay zeka desteğine, yönlendirmeye, rehberliğe dayalı. Sadece öğrencilerimiz için değil, öğretmenlerimize yönelik eğitimler de var EBA'da. EBA TV'de velilerimize yönelik saatlerimiz var. Daha da artacak bu haftadan itibaren.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunların hepsi böyle komple, bütüncül bir sistem ve bu sistem şu anda kullanılıyor ve eminim böyle gıptayla seyredilen bir sistem haline gelmiş durumda şu anda bütün dünyada.
İnşallah. Şimdi çok kısa şunu da sormak istiyorum. Ben şunu anladım. Yüz yüze eğitime geçtiğimizde de bu EBA TV'den tamamen sıyrılmayacağız. Tamamen bırakmayacağız. Bu sistem devam edecek gibi duruyor.
Yani Tabii ki şimdi hep ne diyoruz? Ya işte bu hiçbir şey bu korona günlerinden öncesi yani aynısına dönmeyecek.
Hı hı.
Korona günlerinin öncesiyle sonrası arasında bir fark olacak.
Hı hı.
Eğer bu korona yaşadığımız şu günler bu denli kurucu bir güce sahip olursa ve birçok konuda uzaktan mesai, uzaktan eğitim böyle bir paradigmal bir değişim olursa
Hı hı. Hı hı.
biz buna hazırız. Çünkü zaten bunu yapıyoruz. Dünyada yapan tek ülkeyiz neredeyse dediğim gibi.
Evet.
Çin müstesna.
Evet. Hı hı.
Ya Amerika'da yok bu.
Hı hı.
Bu belki de biraz bizim eğitim sistemimizden de kaynaklanıyor. Bizim merkezi yapımızdan da kaynaklanıyor ama her zaman biraz da dezavantaj olarak anlatılan merkezi yapımız bugün EBA'nın bu şekliyle, bu şekilde kullanımıyla bir bakıma avantaja dönüşmüş durumda.
Hı hı. Evet.
Elbette ki koronalı günler geçtikten sonra, inşallah bu musibet defolduktan sonra esenliğe tekrar normale döndüğümüzde okullarımızı merkeze alarak, öğrencimizi merkeze alarak, tatbikata biraz bakarak, elimizdeki verileri de değerlendirerek gerek EBA TV'nin gerek EBA'nın kullanımına ki bu sefer tabii öğrencilerimiz, velilerimiz, öğretmenlerimiz hepsi şu anda da bir bakıma bir eğitimden, bir öğrenme sürecinden geçiyor değil mi?
Hı hı.
Bu süreçler de tamamlanacak.
Evet. Hı hı.
Bunun önemi, verimliliğe olan etkisi ve katkısı da görülecek.
Hı hı.
Böylelikle tabii ki bir destek mekanizması olarak, bir destek aracı olarak gerek EBA TV, sayısı azaltılabilir derslerin vesaire.
Hı hı.
EBA Online zaten vardı, yine olacak bu sefer herkesin daha ısındığı, daha içselleştirdiği bir sistem haline gelecek.
Hı hı.
Tabii ki eğitim sistemimizde kullanılmaya devam edecek.
Efendim çok teşekkürler, çok sağ olun. Hem sistem için teşekkürler hem de yayınımıza katıldığınız için ben tekrar tekrar size teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum. Bizim için bir zevkti. Sağ olasın.
Kolay gelsin. Sayın Gökhan Yücel'le konuştuk efendim. Milli Eğitim Bakanlığı Bakan Danışmanı Sayın Gökhan Yücel'le Eğitim Bilişim Ağı EBA üzerine söyleştik. Şimdi Yüksek Sadakat, belki üstümüzden bir kuş geçer diyecek. Sonrasında yine burada olacağız.
Gül renginde gün doğarken, boğazdan gemiler usulca geçerken, gel çıkalım bu şehirden. Ağaçlar gökyüzü ve toprak uyurken, dolaşalım kumsallarda, çılgın kalabalık artık uzaklarda. Yorulursan yaslan bana, sarılıp uyuyalım gün batımına.
Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer, iner döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden. Haydi kalk gidelim bu şehirden. Gün doğarken ya da güneş batarken, belki kuşlar geçer üstümüzden. Kanatları senin ellerinden, ellerinden. Gül renginde gün doğarken, boğazdan gemiler usulca geçerken, gel çıkalım bu şehirden. Ağaçlar, gökyüzü ve toprak uyurken, dolaşalım kumsallarda, çılgın kalabalık artık uzaklarda. Yorulursan yaslan bana, sarılıp uyuyalım gün batımında. Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer, iner döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden. Haydi kalk gidelim bu şehirden. Gün doğarken ya da güneş batarken, belki kuşlar geçer üstümüzden. Kanatları senin ellerinden. Haydi kalk gidelim bu şehirden. Gün doğarken ya da güneş batarken, belki kuşlar geçer üstümüzden. Kanatları senin ellerinden.
Ellerinden.
Ailenizin rehber programı Ailece, aileye dair en güncel konuları uzman konuk sohbetleri eşliğinde sizlerle buluşturuyor. Ailece hafta içi her gün 10 haberlerinin hemen ardından TRT Radyo 1'de.
Çocuktuk, küçüktük daha. Büyüklere göre kaygılardan biraz daha azade, biraz daha bihaber. Yalnızca hayatta olmanın mutluluğu bile yeterdi kahkaha atmamıza. Bazen renkli bilyelerden baktık dünyaya, bazen de yakan topun çevresinde döndü dünya. Annemizin hadi eve demesiyle geçmişin anılarını doldurduk cebimize. Hatırlamanın en masum bahanesini alıp hatıralarımıza ekledik. Hatırı kalmasın. Gelin beraber hatırlayalım. Çocuklar doğdukları andan itibaren anne ve babalarının ilgisine ihtiyaç duyarlar. Çocuklarımızın temel ihtiyaçlarını karşılamak onların fiziksel gelişimine katkı sağlarken birlikte vakit geçirmek ve ailece Bu oyunda yılın ayları, sebzeler veya başka kelime grupları kullanılabilir. Ailece devam ediyor.
Efendim çocuklarımızla aktivitelere ihtiyacımız var tabii. EBA TV her zaman yanımızda. Ama bunun yanında Fatih Özkılınç'ın hazırlamış olduğu bu köşeler de, oyun köşesi de bizim çok işimize yarıyor açıkçası. Bugün de sesli harf değiştirmece diye güzel bir oyunu bizlerle paylaştı. Evlerde sizin de efendim bu oyunu çocuklarınızla oynamanızı diliyoruz. Bir deneyelim hep birlikte. Her gün zaten Fatih Özkılınç bu tür köşeleri bizlerle paylaşıyor sağ olsun. Efendim şimdi programımıza devam edeceğiz. Ne ile? Kütüphaneler Haftası. Kütüphaneler bizim için oldukça önemli. Bu ara gitme şansımız yok ama dijital kütüphaneler şu anda hayatımızda. Ayrıntılarını öğreneceğiz. Kimden? Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ali Odabaş'tan. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız öncelikle, iyi misiniz Ali Bey?
Çok teşekkür ediyorum. Memleket nasılsa biz de öyleyiz şu anda.
Allah daha iyi etsin inşallah. Hem memleketi hem de bizleri diyelim.
İnşallah, inşallah.
Kütüphanelerden bahsedeceğiz. Şimdi çok fazla kütüphanelerin dolmadığından şikayet ederdik ama ben bu şikayetin artık azaldığını açıkçası düşünüyorum. Özellikle ders çalışmak için şu anda kütüphanelerde yer bulma şansımız, yani şu anda bu dönemden bahsetmiyorum ama normal dönemde yer bulma şansımız olmuyor. Bilmiyorum doğru mu düşünüyorum efendim?
Doğrudur. Öncelikli olarak TRT ailesini ve bizi dinleyenleri bakanımız, bakan yardımcılarımız, genel müdürlüğümüz adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sağ olun.
Kütüphanelerin boş olduğu ya da Türklerin genelde böyle okumayla arasının iyi olmadığıyla ilgili böyle doğru bilinen yanlışlar var.
Doğru, evet.
Biraz sonra sohbetimiz çerçevesinde de bazı rakamlar paylaşacağım inşallah sizinle ama kütüphaneler gerçekten ağzına kadar dolu diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Tamamı için söylüyorum.
Hı hı.
Önemli bir miktarı bunların doğrudur. Ders çalışmak için gelen gençlerimiz oluşturuyor önemli bir miktarını ama bu da bir ihtiyaç. Neticede halk kütüphaneleri bu ihtiyacı ortadan kaldırmaya dönük de bir kurum. Neticede Kültür Bakanlığı'na bağlı halk kütüphaneleri. Bunun için bu kötü bir şey değil. İsterse gençlerimiz ders çalışmak için, isterse kışın ısınmak, yazın serinlemek, bedava internet, hangi koşulla olursa olsun devletin güvenli kütüphanelerine gelmeleri bizi tabii ki memnun ediyor. Bizim de görevimiz bu saydığımız sebeplerden dolayı gelen gençlerimizin ya da kullanıcılarımızın gelen anlamda eline ders çalışıyorsa birinci, ikinci hafta bir kitap tutuşturup kitap okumasına vesile olmayı da biz görevimiz olarak addediyoruz zaten.
Evet.
Bu çerçevede de çalışıyoruz.
Harikasınız.
Ama doğrudur. Mesela ben size sadece 2019 yılı rakamını söyleyeyim ki bu rakamlar minimum rakamlardır.
Hı hı.
Bizim bakanlığımıza bağlı, genel müdürlüğümüze bağlı halk kütüphanelerine 2019 yılı içerisinde giriş çıkış sayısı açısından söylüyorum 31,5 milyon kullanıcı gelmiş bize.
Hı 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 hı.
Bir rakamda yine bunu da paylaşayım lütfen.
Buyurun, buyurun.
Sadece ders çalışmak için gelmediklerini söylemek açısından söylüyorum. Bu 31,5 milyon kullanıcının toplam ödünç aldığı kitap sayısı 13 milyon civarında, 12 milyon 850 bine yakın.
Harika.
Yani bu bizim kütüphanelerimizden sadece bakanlığımıza bağlı halk kütüphanelerinden ödünç alınan kitap sayısı bu. Bakın başka kütüphaneleri, diğerlerini de katmıyoruz.
Hı hı. Hı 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 Hı. Harika. Şimdi kütüphaneler bize gerçekten çok özel bir alanı veriyorlar. Çok özel ihtiyaçlarımızı karşılıyorlar. Bir kere huzurlu bir ortamdan bahsediyoruz. Aynı zamanda ücretsiz internetten bahsediyoruz. Bunun dışında kütüphanenin bize kattığı özellikler neler açıkçası? Bunu merak ediyoruz.
Şimdi şöyle, yani sadece internet açısından değil, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı bütün halk kütüphanelerinde verilen hizmetlerin tamamı ücretsiz, kamu hizmeti olarak veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani buradaki dergilerin orada okunması, kitapların ödünç alınması, mekana gelip kullanılması, artı bunun yanında aklınıza gelebilecek kütüphanecilik hizmetlerine dönük hiçbir hizmetimiz ücretli değil.
Hı hı.
Yani bu çerçevede zaten iyi hizmette görüyoruz biz. Ama şuradan bakacak olursak, yani kitap haricinde ne var? Kitap ödünç verme haricinde ve gençlerin ya da ders çalışma ihtiyacı olanların gelip mekan olarak oralarda ders çalışma ötesinde neler yapıyoruz noktasında birkaç cümle kurmamız gerekirse,
Buyurun efendim.
son 6-7 senede gerçekten bu algıyı tamamıyla değiştirdik.
Hı hı.
Yani kütüphaneler sadece kitapların olduğu, insanların ders çalıştığı mekanlar değil. Kütüphaneler aynı zamanda bir halk eğitim merkezi, aynı zamanda bir kültür merkezi gibi çalışıyoruz. Yani kütüphanelerde sinema gösterimleri yapıyoruz. Robotik kodlama atölyeleri kuruyoruz. Ahşap atölyesi kuruyoruz. Keçecilik kursundan Ebru kursuna aklınıza gelebilecek her türlü kurs, atölye, etkinlikleri yapıyoruz. Yani bizim bundan da muradımız erken çocukluk dönemi, hatta 0-3 yaş dönemi dahil olmak üzere bütün toplum kesimlerini bir şekilde kitapla, kütüphaneyle buluşturmak ve bu buluşturmayı yaparken de elimizde kullanabileceğimiz her türlü argümanı tabiri caizse kullanma. Yeri gelmişken yani okul öncesine de atıf yaptım. 2019 yılı içerisinde Türkiye'de ilk kez bir şey yaptık. Bebek kütüphanesi açtık.
Hı hı.
Bebek kütüphanesinden de kastımız 0-3 yaş grubuna hitap eden bir kütüphane oluşturduk.
Harika, harika.
Bunun ilkini Karabük İl Halk Kütüphanesi'nin içerisinde bir salonu dönüştürerek yaptık.
Hı hı.
Bunu daha sonra Şarköy İlçe Halk Kütüphanesi'nde yine küçük bir bölüm ama müstakil olarak Tokat'ta Türkiye'deki ilk müstakil binalı bebek ve çocuk kütüphanesi.
Hı hı.
Daha sonra da bir tane de Bitlis'te açtık yine.
Harika.
Aynı şekilde 0-3 yaş grubu aklınıza böyle kreş gibi gelmesin.
Hı.
Gerçekten böyle çocukları, bebekleri özellikle böyle cezbeden mobilyalarla, görselliklerle donatılmış. Tabii buradan muradımız çocukların kitap okumaları ya da okuma öğrenmeleri değil tabii ki, okumayı öğrenmeleri değil. Biz buradan muradımız ebeveynleri de yakalamak.
Hı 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 hı.
Çünkü bir bebeğin gelmesi demek en azından annesi, hatta çoğunlukla annesi babasının birlikte gelmesi demek. Biz buradan anne babaları da yakalamak istiyoruz. Sadece Karabük için bir rakam söyleyeyim. Açıldıktan 2-3 ay sonra 400 tane bebek üyesi oldu.
Harika.
Karabük'teki bebek kütüphanemizin 400 bebek üye demek anne babalarıyla 1000 kişiye dokunmamız demek ve çok güzel geri dönüşleri de alıyoruz bundan.
Kesinlikle.
Yani bu çerçevede kütüphanelerimizin hem kendi içinde çeşitliliğini arttırıyoruz hem de verdiğimiz hizmetler açısından hizmet çeşitliliğimizi arttırarak yani vatandaşlarımıza halk kütüphaneleri hizmetlerini çok daha etkin bir biçimde, etkin kütüphane diye bir kavram geliştirdik bu arada. Bir de son bir iki ay içerisinde Bağlı Bakan Yardımcımız Sayın Ahmet Misbah Demircan'ın öncülüğünde yürüttüğümüz bir şeydi. Etkin kütüphane, kütüphane etkinliklerini bir standart formata geliştirmek noktasında bir kılavuz hazırladık kütüphanecilerimiz ve kütüphanelerimiz için.
Hı hı.
Bu çerçevede etkinliklerimizi de yürütüyoruz.
Efendim.
Sayılara hiç girmedik.
Bu Onu ben soracaktım şimdi.
Kütüphane sayılarımızı mümkünse...
Kütüphane zenginliğimizi merak ediyoruz.
Ha, buyurun.
Şu anda ülkemizde ne kadar kütüphane var, hangi tür kütüphanelerden bahsediyoruz dersek neler söylersiniz?
Şöyle, bizim bakanlığımıza bağlı toplam Milli Kütüphane ile birlikte 1183 tane kütüphanemiz var.
Maşallah.
Sadece Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü uhdesinde bulunan kütüphaneler.
Hı hı.
Yani bunun haricinde belediyelerin kütüphaneleri, okul kütüphaneleri, Z kütüphaneleri, özel kurum kuruluşların kütüphanelerini saymıyoruz ama biz kendimizden sorumluyuz. Bu 1183 kütüphane, Milli Kütüphaneyi saymazsak 1182 kütüphanenin içerisinde 7 tane edebiyat müze kütüphanemiz var bizim.
Hı hı.
Çeşitli illerde. Ankara'da Mehmet Akif Ersoy, Erzurum'da Erzurumlu Emrah Edebiyat Müze Kütüphanesi gibi bunlar ihtisas kütüphaneleri.
Hı hı.
İstanbul'da Beyazıt Devlet Kütüphanemiz var. Yine İstanbul'da Profesör Doktor Fuat Sezgin ve Doktor Ursula Sezgin Bilimler Tarihi Kütüphanesi var. Burada çok önemli bir ihtisas kütüphanesi. Artı belki medya, yani duymuşsunuzdur medya sektörünün içerisinde olduğunuz için 2019 yılında İstanbul 3. Havaalanı'nda, Büyük Yeni İstanbul Havaalanı'nda bir havaalanı kütüphanesi açtık.
Evet, evet doğru.
Konya'da Gar'da bir Gar kütüphanesi açtık. Bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman 60 tane çocuk bebek kütüphanesiyle birlikte ilçe ve il halk kütüphaneleri toplam Bakanlığımızın envanterinde 1183 tane milli kütüphane dahil kütüphanemiz var. Artı bir de bunlara ek olarak 53 tane gezici otobüslerimiz var. Bizim gezici kütüphanelerimiz var. Özel içinin mobilyası ve donanımı özel yapılmış. 1183'ün üzerine 53 tane de gezici kütüphaneyle hizmet veriyoruz.
Bir de son dönemlerde bu koronavirüsten dolayı birazcık tabii ki AVM'lerin kapanmasıyla gecikti ama AVM'lerin içerisinde kütüphane açma ile ilgili bir çalışmamız var.
Hı hı. Efendim şimdi ben şunu anlattıklarınızdan şunu anladım açıkçası. Sadece binaların kapısını açan, isteyen gelir isteyen gelmez mantığında olmayan, insanlara kütüphaneye, kitaba teşvik etmek için bütün imkanları seferber eden bir anlayıştan bahsediyorsunuz. Oldukça kıymetli bu da bizim için.
Doğrudur. Doğru.
Zamanımızı güzel kullanmak adına ben şunu da sormak istiyorum. Önceki gündü sanırım Sayın Bakan Yardımcımız Ahmet Misbah Demircan dijital kütüphanelerin de şu an tamamen hizmete açıldığından bahsetti ücretsiz olarak. Siz bu konuda neler söylersiniz?
Doğrudur. TRT Haber'e canlı bağlantı yapmıştı Sayın Bakan Yardımcımız. Tabii ki bu özellikle bu koronavirüs meselesinden dolayı kütüphanelerimizi biz de 30 Nisan'a kadar kapattık. Bu arada hizmetlerimizi nasıl halkımıza ulaştırabiliriz, ne kadar hangi hizmeti kesmeden devam edebiliriz noktasında zaten daha önceden gelen çalışmalarımız vardı. Şunları yaptık. Etkin Kütüphane ile Etkin Kütüphane çerçevesinde kütüphanelerde yaptığımız etkinlikleri sosyal medya mecralarımızdan yayınlamaya başladık. EtkinKutuphaneEvinizde diyerek.
Hı hı.
Yani keçe kursunu ya da Ebru kursunu birebir canlı anlatarak ama insanların yanında olmadan ekranlardan canlı yayınlarla gibi bir etkin kütüphaneye şeye koyduk, devreye koyduk. Ama bundan da önemlisi kitap okuma noktasında vatandaşlarımıza katkı sağlaması açısından bir mobil uygulamamız vardı, Kütüphanem Cepte diye. Burada katalog taraması yapıp çeşitli kütüphanelerimizin adresleri ve benzeri şeylerin bulunduğu bir şeydi. Buna ek olarak Kütüphanem Cepte e-kitap diye bir mobil uygulamamızı da devreye koyduk.
Hı hı.
Şu anda sadece bu uygulamayı indirebildiğimiz marketlerin birinde var, ikincisindeki güncellemenin yayınlanmasını bekliyoruz. Aslında hazırladık, gönderdik ama bizim elimizde olmayan bir gecikme bu.
Hı hı.
Bu Kütüphanem Cepte e-kitap uygulamasını indirerek cep telefonlarına vatandaşlarımız herhangi bir halk kütüphanemize üyeler ise, üye olmak koşuluyla, bu üye olmak da çok kolay ama yine aynı platform üzerinden, e-devlet üzerinden üyelik yapılabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Üyelerimiz adı, soyadı ve TC kimlik numaralarını yazarak herhangi bir şifre girmeden bu platform içerisindeki binlerce kitabı PDF formatında okuyabiliyorlar.
Harika.
Bu da çok önemli bir şey ama bunun da ötesinde yine Genel Müdürlüğümüzün vermiş olduğu hizmetlerden bazılarını da, bu sadece kütüphanecilik hizmetleri, bizim Genel Müdürlüğümüz malum Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü, konuşan kitaplığı var Milli Kütüphane'nin görme engellilere sesli kitap hizmetinin verildiği, bu yine görme engellilere uzaktan hizmet vermeye devam ediyor.
Hı hı.
ISBN, ISSN numaralarını verme işlemleri yine hiçbir kesintiye uğramadan devam ediyor.
Hı hı.
Kitap ve süreli yayın alım başvuruları da yine sorunsuz bir biçimde devam ediyor. Bunlar da genel müdürlüğümüzün geneli itibariyle verdiği, elektronik olarak verdiği hizmetler ama kütüphanecilik hizmetlerine dönük verdiğimiz en önemli hizmetimiz şu anda Kütüphanem Cep'te e-kitapla vatandaşlarımızın elektronik ortamda kitap okumalarına sağladığımız katkı.
Efendim çok teşekkürler. İnşallah en kısa zamanda biz sadece dijitalden değil o kütüphanenin ortamına da girip orada kitap okumaya sizin katkılarınızla, çalışmalarınızla devam edeceğiz diyelim. Ağzınıza sağlık efendim. Çok teşekkürler.
Bir cümle vaktimiz varsa kütüphane haftasıydı malum bu. Bu sene 56.yı kutluyoruz. Buna hiç değinemedik. 56. Kütüphane haftası. Bu kütüphane haftasının da tüm Türkiye'ye, meslektaşlarımıza, kütüphanelere, Türk insanına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Çok sağ olun hocam. Tekrar çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Sağ olun. İyi günler. İyi günler.
İyi günler. Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ali Odabaş'la efendim konuştuk. Kütüphanenin öneminden bahsettik, dijital kütüphanelerden bahsettik ve programımızın sonuna geldik.